Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine lanetli ormana geldik arkadaşlar. Şimdi gene lanetli ormana niye geldim? Bu sefer de artık yine farklı bir karakter için geldim arkadaşlar. Bugün yine lanetli ormandayız dostlarım. Ama bugün dediğim gibi şimdi yani Squid Game bebeğini biliyorsunuz arkadaşlar. Yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynatan bebeği biliyorsunuz. Zaten birçok kez bunun hakkında video çektim. Yine birçok kez lanetli ormandaydım. Yine birçok kez burada video çektim arkadaşlar. Yine bu ormana geldim arkadaşlar. Çünkü bu Squid Game bebeğini biliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki Squid Game bebeği normal Squid Game bebeğinden, yani bu e, filmdeki, yani film mi oldu dizi mi oldu artık <laughs> bilmiyorum, kafam karıştı. Filmdeki Squid Game bebeğinden biraz farklı arkadaşlar. Biraz farklı olmasının sebebi de dostlarım, buradaki bebek bir tık daha böyle bir lanetli gibi. Çünkü lanetli ormandayım. Onun için olabilir. Şimdi arkadaşlar buradaki bebek biliyorsunuz, yani daha önceki videomu izlediyseniz elbet birine denk gelmişsinizdir diye düşünüyorum. İzlemeseniz de kanalıma gidip izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Buradaki Squid Game bebeği, yani buraya çıkan Squid Game bebeği, hani yeşil ışık kırmızı ışık diyor ya bir yandan. Son zamanlarda iyice delirmeye başlamıştı. Yani bir yeşil ışık diyor beş dakika. Onu da, o, o da olmuştu videoda arkadaşlar. beş dakika boyunca beni böyle durdurmuştu. beş dakika yeşil ışık demedi. Kırmızı ışık dedi, beş dakika durdum ben böyle. İyice delirmeye başlamıştı. Zaten bazen şey burada hani şu an gözükmüyor ya. Sadece kırmızı ışık derken burada gözüküyor. E, oyunu kazanmak için de bebeğin arkasına geçmeniz lazım. Yeşil ışık dediği zaman yok oluyordu. Bir oyunu hiçbir şekilde kazanamıyordunuz. Yani lanetli dediğim kısım buydu arkadaşlar. Oyunu hiçbir şekilde kazanamıyordunuz. O yüzden Squid Game bebeği lanetliydi. Hatta bu Squid Game bebeğine bizim Kapadokya, Rafadan Tayfa Kapadokya Hayrimatör var ya, o bile bulaşmıştı. Burada birçok kez o Squid Game bebeğiyle bir şeyler yapmıştı. O videoları da izlemediyseniz ne yapıyorsunuz? Kanalıma gidip mutlaka o videoları da izlemeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Her neyse, bugün çok eski videolardan bahsettik. Şimdi arkadaşlar yine bu Squid Game bebeğine bulaşan biri var. Ve bilin bakalım kim? Hayır, bu sefer Kamil değil, bu sefer Hayrimatör değil, bu sefer Rafadan Tayfa'dan biri değil. Yine tanıdığınız biri. Kerem Komiser. Arkadaşlar sonunda yani hiç şaşırmadım biliyor musunuz? Kerem Komiser'in de bu Squid Game bebeğine bulaşacağını hiç şaşırmadım. Etrafta benim burada biliyorsunuz arkadaşlar, önceki videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Benim bu lanetli ormanda iki tane güvenlik kameram var arkadaşlar. Ve ben son zamanlarda bu güvenlik kameralarında birini görmeye başladım. O da Kerem Komiser. Kerem Komiser bu aralar etrafta gözükmeye başladı arkadaşlar. Ve dediğim gibi buraya niye geldi? Squid Game bebeği için geldi. Çünkü görüyorum Squid Game bebeği buraya geldiği zaman iki dakika sonra hemen arkasından bizim Kerem Komiser de gözükmeye başladı. Demek ki ne? Kerem Komiser bu Squid Game bebeğine bulaşmaya başladı arkadaşlar. Onu gözlerimde gördüm yani. Ya ikisini aynı anda yan yana göremedim ama Kerem Komiser'i burada işte şey şurada çıkıyor, Squid karşımda çıkıyor. Squid Game bebeğine böyle bulaşırken gördüm arkadaşlar. Böyle Squid Game bebeği kırmızı ışık diyor. Tabii ben onu güvenlik kameramdan duyamıyorum ama Squid Game bebeği gözüküyor.
Kaybolunca Kerem komiser pat diye bir anda koşarak geliyor oraya. Yani Kerem komiser demek ki bu Squid Game bebeğini biraz e, uğruyor. Yani biraz onunla uğraşıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaten bu kadar geç kalmasına şaşırdım. Kerem komiserin çoktan o Squid Game bebeğine bulaşıp beni burada uğraştırması gerekiyordu arkadaşlar. Her neyse. Hepiniz videoma hoş geldiniz dostlarım. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Aşağıdan iki saniye yazarıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben şimdi dostlarım ne yapacaksınız Kerem komiserle diyeceksiniz. Ben şimdi güvenlik kameranı açacağım. Bir önce size göstereceğim. Kerem komiser buralarda takılıyor. Şu an gözükmüyor. Kesin beni bir yerde dinliyor arkadaşlar. Çünkü buralarda olduğuna Buralarda olduğuna eminim diyecektim. Kırmızı ışık dendi. İnşallah bir önceki video kadar. Çünkü bir önceki videomda beni beş dakika burada böyle dikmişti. Şu an arkam dönük olduğu için ona konuşurken suratımı görmüyor. O yüzden ağzımı oynatabiliyorum. Ama hareket ettiğim zaman ee, <laughs> arkadaşlar biliyorsunuz ne olacağını. Elenirim. Elenmek de ne demek biliyorsunuz. Şimdi Kerem komiser buralarda mı acaba? Kerem komiser buralarda mısın? Duyuyor musun beni? Hiç de cevap vermez ki böyle durumda. Çünkü Kerem komiser arkadaşlar biliyorsunuz bir polis. Polis olduğu için yaptığı işleri gizli yapmak istiyor ve bana söylemiyor. O yüzden şu an beni görüyorsa da muhtemelen ee, bana ses vermeyecek. Hadi yeşil ışık diyecek misin? Gene beş dakika bekleyecek. Heh. Tamam. Güzel. Tamam güzel. Gene kaybolmuş. Muhtemelen arkamda gözüktü arkadaşlar. Ben görmedim ama yani hep böyle oldu. Yine böyle olmuştur. Muhtemelen arkamda gözükmüştür şey. Squid Game bebeği. Her neyse. Şimdi ee, ne, ne diyecektim? Buradan uzaklaşalım da şu Squid Game bebeğini görmek istemiyorum. Ben artık o Squid Game bebeğini gördükçe geriliyorum arkadaşlar. O yüzden onu görmek istemiyorum artık. Görmeyeyim daha iyi. Şimdi e, dediğim gibi arkadaşlar Kerem komiser bu Squid Game bebeğine bulaşmış. Şimdi ilk amacım önce bir Kerem komiserini göstereceğim size. Yani dur, şimdi güvenlik kameralarını açacağım arkadaşlar. Dediğim gibi zaten gene bir yeşil ışık kırmızı ışık oyunu oynanıyor baksanıza. Hemen gözümüzde, yani gözümüzde hatta buradayken tüm vücudumuzda şahit olduk. Bir anda durdum arkadaşlar. Çünkü kırmızı ışık dedi. Her neyse. Dediğim gibi önce şu güvenlik kameralarını bir açalım. Bir önce şu e, şeyi e, Kerem komiseri bir size göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra da bakalım Kerem komiser belki yanımıza gelir. Sonuçta bak az önce seslendim. Belki buralardadır. Belki şu an burada değil ama bilmiyorum. Yani belki buralardaysa şu anda Kerem komiser birazdan yanımıza uğrar diye düşünüyorum. Çünkü Kerem komiserle bir sıkıntımız yok. Yani seviyoruz Kerem komiseri. Bakalım arkadaşlar göreceğiz. Şimdi şu güvenlik kameranı bir açalım. E, videoya başladım değil mi ben? Hani başlamışımdır ya, bu kadardır, kaç dakikadır konuşuyorum, inşallah başlamışımdır. Siz de videoyu beğenmediyseniz abone olmasanız içimde kalmasın. Bir videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Şimdi şunu şöyle bir koyalım. Arkadaşlar kameramı şöyle koyalım. Şimdi Arkamdan da polis geçiyor bu arada. Sireni size geliyor mu bilmiyorum ama sireni size geliyorsa eğer arkadaşlar şu anda belki Kerem komiser şu an buralardan bir yerlerden, anladınız mı? Geçiyor olabilir yani. Acaba o mudur lan harbiden? Bir dakika, bu videoda bir değişiklik yapıp acaba Kerem komiseri böyle gizli mi çekmeye çalışsam burada? Hani güvenlik kameralarına gireceğim diyordum ya arkadaşlar. Ben yine bir güvenlik kameralarına gireyim. Bak hatta dur bir dakika. Ama her ihtimale karşı arkadaşlar biliyorsunuz, ya bilmiyorsanız hemen söyleyeyim size. Şimdi benim bir tane güvenlik kameram şurada arkadaşlar. Şuradan hani geldiğim yolu çekiyor. Videonun başında geldiğim yol var ya, böyle yukarı doğru çıkmıştım. Heh, orayı çekiyor arkadaşlar. Bir tane güvenlik kameram da bu yolu çekiyor. Zaten başka güvenlik, yani başka yol yok arkadaşlar burada. Yani gidebileceğiniz lanetli ormanda şu an iki yol var. Bazen kendi kendine değişiyor biliyorsunuz. Ama şu an gidebileceğim iki yol var arkadaşlar. Acaba diyorum, hani diyorum bu sefer güvenlik kamerasına bakmasam da atıyorum şuraya bir yere saklansam. Şuraya bir yere saklansam. Şuradan gizlice Kerem komiserimi çeksem. Ama bu da çok tehlikeli. Çünkü dediğim gibi şu an ben Squid Game bebeğini görürsem arkadaşlar Squid Game bebeği ne yapacak? Bir anda kırmızı ışık diyecek, yeşil ışık bir şey diyecek. Ve ben bir anda böyle donacağım ve videoyu çekemeyeceğim. O yüzden güvenlik kamerası her zaman bir tık daha iyi oluyor ama nedense bir an onu da yapmak istemiştim. Her neyse dur bakayım ya, biz plandan sapmayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle duralım dostlarım. Ben güvenlik kamerasını açayım. Hemen bir bakalım bakalım. İlk güvenlik kamerasını açtım arkadaşlar. İlk güvenlik kamerasında şu anda kimse gözükmüyor. Squid Game bebeği de gözükmüyor. Kerem komiser de gözükmüyor. Bu bir iyiye de işaret olabilir, kötüye de işaret olabilir. Çünkü şimdi arkadaşlar Kerem komiser tamam bir polis olduğu için Squid Game bebeğini ne bileyim belki bir gözaltına falan alabilir ama tehlikeli bir karakter yani. Kerem komiserin tek başına bunu yapması iyi değil. Belki yanında bazı polis arkadaşları falan olsaydı daha iyi olurdu. O yüzden Kerem komiser hani uyarmaya çalışacağım. Bak bu bebek normal bildiğin Squid Game bebeği değil. Bu bazen yok oluyor, bazen yok olmuyor. Bir anda karşına çıkabilir, ışınlanabiliyor. Ne bileyim öyle şeyler söyleyeceğim ama Kerem komiser tabii beni dinleyecek mi? Muhtemelen dinlemeyecek ama biz gene elimizden geleni yapalım arkadaşlar. Neyse ilk, ilk kamerada kimse yok. İkinci kameraya geldim. İkinci kamerada zaten hemen şurada güvenlik kamerası. Hemen şuradaki dedim bayağı bir yol var da. Orada güvenlik kamerası arkadaşlar. Orada da kimse gözükmüyor. Ee, zaten orada birinin gözükse zaten muhtemelen buradan e, görürdük. Bilmiyorum arkadaşlar, dediğim gibi şu an hani güvenlik kameralarına bakıyorum, kimse yok. Hani beklesem acaba kendim kendim mi güvenlik kamerası olsam, yani elimdeki kamerayla birlikte böyle güvenlik kamerası gibi gizlice çeksem mi, gizli çekim mi yapsam diye düşünüyorum ama birini görmediğim sürece onu da yapamam. İlk güvenlik kamerasına geri geleyim. İlk güvenlik kamerasında hala kimse yok. Biraz moralim bozulmadı değil şimdi. <laughs> Ke- Kerem komiseri göremedik diyecektim. Kerem komiserin sesi geldi. Nasıl oldu? Ana. E nerede? Bir dakika. Arkadaşlar Kerem komiser sesini duydunuz değil mi? Bakın az önce sesi geldi. Ee, şey tam Kerem komiseri göremedim bir yerde diyecektim, sesi geldi. Ne, efendim Kerem komiser neredesin? Allah Allah.
Ben yanlış mı duydum lan? Bir, bir Berke sesi duydum ama. Kerem komiser. Allah Allah. Arkadaşlar bence ben sanırım size dediğimi yapacağım. Hani dedim ya güvenlik kamerası ben olayım, gizlice çekmeye çalışacağım. Şimdi şu ağaçların arkasına bir saklanacağım. Bak Berke sesini de duydum ya arkadaşlar. Şimdi şöyle ağaçların arkasına falan bir yere saklansam. Şöyle Kerem komiseri görebilir miyim acaba? Orada biri mi var? Biri var orada. Arkadaşlar orada biri var. Kerem komiser mi lan o? Gitti bak, sola doğru gitti, gördünüz değil mi? Şurada siyah. Oğlum Kerem komiserin ama kıyafeti mavi. O kim o zaman? Allah Allah. Bir dakika. Korktum ha. Bir dakika, şu an iyice korktum. Ya o Kerem komiser değilse? Oğlum lanetli ormandaki başka kim var? Ne işi var lanetli ormanda? Ana bir dakika. Oğlum çok korktum ha. Arkadaşlar bakın. Vallahi çok korktum. Bak Squid Game bebeğine doğru gidiyorum şu anda. İyice korkmaya başladım.
Berke.
Yine Berke dedi bak. Neredesin lan? Kerem komiser burada mısın? O korkutma beni Kerem komiser bak. <laughs> Buradaysan çık.
Git buradan.
Git buradan ha. Kerem komiser bana git buradan dedi. Ee, gitmezsen ne olur demek istemiyorum. Çünkü Kerem komiser bir polis olduğu için dediklerini yapmam lazım. Ama e, Kerem komiser ben yardımcı olmaya gelmiştim. Oğlum beni resmen duyuyor, benimle konuşuyor. Neredesin oğlum ben? Kerem komiser seni göremiyorum. Yardımcı olmaya gelmiştim dedim, gene git buradan dedi. Tamam gideyim de ben seni görseydim bir en azından. Ana ruhlarla konuşuyor gibiyim böyle. Kerem komiserle konuşuyorum ama Kerem komiseri göremiyorum. Tamam ben gideyim.
Berke.
İyice sinirlenmeye başladı. Git buradan diye bağırıyor oğlum bana. Tövbe tövbe.